Olmuş, otuz iki bin beş yüz on iki olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Instagram'da takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz sizlere. Şu anda iki tane Instagram hesabını karşımıza görüyoruz. İkisi de bizleri takipçimizin hesapları arkadaşlar. Kendileri bizlerden rica etmişler takipçi gönderir misin şeklinde. Biz de hem onları videomuza konuk alıyoruz hem de onlara bugün takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Bu videoda kullanacağımız yöntemlerle sizler de Instagram hesaplarınıza şifresiz bir şekilde takipçi kazandırabileceksiniz ve sosyal medya hesaplarınızı aynı gün içerisinde geliştirebileceksiniz, hesaplarınızı büyütebileceksiniz arkadaşlar. Biz de zaten bunu bu videoda olabildiğince kanıtlı bir şekilde göstermeye çalışacağız. Yani kullandığımız yöntem ne kadar güvenilir, gerçekten işe yarıyor mu, hepsini sizlerle beraber bu videoda göstermeye çalışacağız. Videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekrandaki hesapları bu şekilde seçtik. Bakın arkadaşlar, kendileri bizim Discord sunucumuza görevler yapmışlar. Kanalımıza abone olmuşlar. Onlar görevler yaptığı için sunucumuza yazmışlar ve biz de bugün o sunucudan takipçimizi seçtik ve onlara bugün arkadaşlar takipçi göndereceğiz. Sizler de Discord sunucumuza katılarak sosyal medya bölümünden hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet bölümünden sohbet edebilirsiniz ve görev kısmından da görevler yaparak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunların hepsi Discord sunucumuzda bulunmakta arkadaşlar. Sizler de sunucumuza bekliyoruz. Linkler açıklamada. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere piyasanın en ucuz ve en sağlam sistemlerinden biri olan rexmedia nokta com sitesini göstereceğiz. Bu siteyi isteyen herkes güvenilir ve ucuz bir şekilde kullanabiliyor arkadaşlar. Yani beş T L, on T L bile yatırsanız çok rahat bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. O yüzden bu siteyi kullanacağız bugün. Site içerisinde zaten bütün sosyal medya platformları var ki zaten birazdan size bunların hepsini göstereceğiz. Ek olarak sizler de arkadaşlar güvenilir bir şekilde bütün hesaplarınızda para kazanmayı bile bu site sayesinde açabileceksiniz. Linkleri açıklama kısmına koyacağız. Sizler de açıklamadaki linkten siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ücretsiz üyelik butonuna tıklayıp herhangi bir üyeliğiniz yoksa ilk önce siteye kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan kayıt olabiliyorsunuz. Her videoda söylüyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgileri girmek zorunda değilsiniz. Normal bir şekilde siteye kayıt olup geri geldikten sonra buradan giriş yapacaksınız. Şimdi sizlerle beraber biz de siteye giriş yaptık. Bakın arkadaşlar şu anda site içerisinde sekiz T L gibi bir miktarda paramız bulunmakta. Yani sizler iki T L, üç T L, beş T L bile yatırsanız sosyal medya hesaplarınızı rahatlıkla geliştirebileceksiniz tabii ki de. Gelin şimdi bakiyenizi nasıl ekleyebilirsiniz bunlardan bahsedelim. Bizim sekiz T L'miz var. Biz bunları bakiye ekle butonuna tıklayıp buradan ekledik arkadaşlar. Ödeme yöntemi kısmından istediğiniz ödeme yöntemine tıklayabilirsiniz. Siteye eklemek istediğiniz miktarları yazıp telefon numaranızı girdikten sonra güvenilir bir şekilde bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakiyenizi ekledikten sonra işlemlerinize başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin artık sosyal medya hesaplarımızı geliştirelim. Şimdi kategori kısmına tıklıyoruz. Bakın videonun en başında söylediğimiz gibi bütün sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu bu kısımdan görebilmekteyiz arkadaşlar. Yani Discord'undan SoundCloud'una, Reddit'inden Threads'ine kadar her şey bulunmakta. Ama biz Instagram kullanacağız arkadaşlar. Instagram'da da bu arada sadece takipçi hilesi değil. Bakın canlı yayın izlenme, keşfet etkili hizmetler, E, influencer hesaplardan reklam gibi şeyler de bulunmakta. Ama biz takipçi kategorilerinden birine tıklayacağız. Örneğin mesela yabancı takipçiden şöyle gönderelim bugün arkadaşlar. Onu seçtik mesela takipçimize göndermek için. Instagram hesabımıza geleceğiz. E, hesabımızın kullanıcı adını kopyalayacağız. Daha sonra gelip bunu link bölümüne yapıştıracağız ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz arkadaşlar. Bakın yüz tane takipçi bu servise bu kategori için sadece bir buçuk T L. Direkt sipariş ver butonuna tıklayıp arkadaşlar tam tamına yüz tane takipçimizi alabiliyoruz. Aynı şekilde diğer hesabımıza da yapıyoruz arkadaşlar. Ona da şöyle yüz tane takipçi gönderelim ve iki tane takipçimize de şu anda yüzler tane takipçi göndermiş olduk. Sizler de bunu kendi hesaplarınız için tabii ki de yapabiliyorsunuz. Onlar gelecek artık. Bu hesabımız otuz iki bin dört yüz elliden otuz iki bin beş yüz elli olacak. Bu hesabımıza yüz otuz bir tane takipçi ulaşacak. Bunu kontrol edeceğiz. Zaten kontrol için siparişlerin bölümüne gelmeniz yeterli. Burada vermiş olduğunuz bütün önceki siparişlerinizi görebiliyorsunuz. Ek olarak bir de destek sistemi bölümüne geldiğinizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız buradan siteyle iletişime geçebilmektesiniz. Yani genel olarak özet bu şekildeydi. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hesaplarımıza bakalım şöyle F beşten herhangi bir gelen bir şey olmuş mu? Çok hızlı oldu aslında ama birazcık bakalım şöyle gelen bir şey olmuş mu? Şu an olmamış. Birazcık daha bekleyip daha sonra gelelim. Evet arkadaşlar, birazcık bekledik. En son bir hesabımız otuz bir, diğer hesabımız otuz iki bin dört yüz elli idi. Şöyle F beş atalım, iki hesabımıza bakalım gelenler olmuş mu? Kontrol ediyoruz şöyle. Bu hesabımız otuz iki bin beş yüz olmuş. Bakalım kaç olmuş? otuz iki bin beş yüz on iki olmuş arkadaşlar. Diğer hesabımıza bakıyoruz. Diğer hesabımız şu anda otuz iki tane takipçiye sahip olmuş. Bu hesabımız şu anda takipçiye gelmiş ama diğer hesabımıza şu an henüz daha bir tane gelmiş arkadaşlar. Bu daha da gelmeye devam edecektir zaten. Yani gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler de kolay ve güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı bizim yaptığımız taktikle geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.